Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ee, Varşova Merkez İstasyon'dayız. Arkadaş böyle güzel bir şey görmedim ben ya. Varşova'ya, yani Polonya'nın başkentine gelmenin en kötü gününü ve en kötü zamanını seçmişim. Savaşçı bir deniz kızı. Ne yapıyoruz? Ee, ben de bilmiyorum. Ee, bir günlüğüne, hatta bir günden de az bir süre içerisinde ee, başka bir şehre geçeceğiz. Adı Opole olan, ama şu an buradayız. Ee, birazdan Varşova'dan güzel e, videolar çekeceğiz. Hadi hepinize görüşürüz. Hava soğuk, üşüyorum. Ee, öyle. Evet dostlar, şimdi sizlere manzaramı göstereceğim. Arkadaş böyle güzel bir şey görmedim ben ya. Şöyle. Burada öyle kuleler var. Hard Rock. Ve asıl güzel nokta. Polonya Kültür Merkezi'ymiş galiba burası. Polonyalılar e, Amerikalılara çok, yani Amerikalıları örnek alıyorlar. O yüzden hatta bir tane Polonyalı'dan şöyle bir laf duymuştum. Ee, Varşova'nın merkezinde gezerken Varşova Avrupa'da değil de sanki Amerika'da, Manhattan'da e, geziyormuş hissi yaratıyormuş. Kendisi öyle söylüyordu. Manzaramız bu. Bakın bir de arka kameradan göstereyim. Nasıl? Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle göstereyim etrafı. Hard Rock Cafe de burada. Arkadaşlar büyük ihtimalle, büyük ihtimalle değil, yüzde yüz şunları söylemek istiyorum. Polonya'ya, Varşova'ya, yani Polonya'nın başkentine gelmenin en kötü gününü ve en kötü zamanını seçmişim. Neden mi? Arkadaş, hemen açıklıyorum. Normalde Polonya'da pazar günleri marketler falan açık değil, tamam mı? Yani marketler kapalı. Alışveriş merkezleri kapalı. Ee, mağazalar genelde kapalı. Üstüne üstlük e, korona var. Korona olduğu için e, bazı market, yani ekspres marketler, büfeler falan, onlar da kapalı. Ee, Mekanlar sadece şey kabul ediyor. E, alıp çıkabiliyorsun yani. Yiyecek yerin yok. Hava buz gibi. E, biraz kar atıştırdı. Kar yağdı. Yani sokaklarda çok çok az insan var. Neredeyse kimse yok. Şehrin belki de en sıcak yeri e, tren istasyonu. Böyle bir şey yok. Yani şehrin en sıcak yeri tren istasyonu. Ve orada bile götünüz donuyor. Onu söyleyeyim yani. E, şu an donmamak için, üşümemek için yürüyorum. E, birazdan şehrin merkezine, Old Town'a gideceğim. E, çok acayip bir vlog olacak. Beklemede kalın. E, şu an nehir kenarına geldim. Bir tane de stadyum var. E, onları göstereyim. Bu arada bu stadyum da e, yakın zamanda, yakın zamanda değil, iki hafta önce galiba şeye çevrildi. E, vakaların sayısının çokluğu olduğu için e, acil durum, e, korona ile mücadele için hastane gibi, a, e, acil durum e, merkezi gibi bir yere çevrildi. E, onu da söyleyeyim, ek bir bilgi olsun. Ah, arkamda görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada, bakın şurada insanlar spor yapıyorlar. Nehrin kenarında koşuyorlar. Ee, burada böyle bir heykel var. Bu açıdan da kamera çok güzel mi çekiyormuş, ne yapıyormuş ya, Allah'ım yarabbim. Şey, stadyum bu. Ee, arka kameradan da göstereceğim şimdi. Aa, ilginç zamanlardayız. Kendinize dikkat edin. Ha, şunu söyleyeyim. Belki de hani diyoruz ya şu an gezmenin, ya gezmek istiyoruz. Ee, korona var ama e, çok sıkıldık, gezmek istiyoruz diyorsanız ben size söyleyeyim. Hiç böyle gezilecek zaman değil yani. Ne bir insan var, ne bir e, arkadaşınız var. Hava buz gibi, oturacak yer yok. E, ne, nereye gezeceksin? Anladın mı? Ee, geçen yıl bu zamanlar çok güzel geziler yapmıştık. Korona yoktu. Arkadaşlarımız vardı. Mekanlar açıktı, mekanlar. Sabahın altısında yedisinde geldiğin zaman götün donmuyordu. O yüzden bence bu zamanlarda gezmeyin yani. Bu zamanlarda yapabileceğiniz en iyi şey evinizde oturmak bence. Hemen arka tarafı da gösteriyorum. Ee, ondan sonra da Old Town'a gideceğiz.
Orada görüşürüz. Evet, Varşova'da nehir kenarındayız. Bakın insanlar köpeklerini gezdiriyor. Orada spor yapıyorlar. Koşuyorlar. Fotoğraf çekimi var. Şurada böyle bir heykel var. Ee, ama anlamı ne onu bilmiyorum. Evet, e, bu stat yakın zamanda yoğun bakım merkezine çevrildi. Yoğun bakım mı? Ya koronayla mücadele için. Evet, şurada fotoğraf çekimi var, görüyorsunuz. Aa, Varşova soğuk, biraz daha kar atıştırdı. Ee, zaten korona olduğu için bu zamanda yapılacak en iyi şey herhalde tek başınıza spor yapmaktır. Hem ısınırsınız. Ee, birazdan Old Town'a gideceğiz. Old Town'da görüşürüz. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeyim. Bu metro girişlerini çok sevdim. Özellikle Varşova'da. M, M harfine e, uyarlanmış bir şekilde dizayn etmişler. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Varşova Old Town'dayız. Buradan Varşova'nın stadı görünüyor. Burada e, Christmas için yaptıkları süsleme. Burada da meşhur zafer anıtı gibi bir şey. Üstteki savaşçı kim onu bilmiyorum. Oh, hava soğuk. Polisler e, görevde. Korona artıyor biliyorsunuz. Varşova şehrini bilmiyorum ya, değişik. Çok değişik zamanda geldim yani. Tam böyle gelinmeyecek zamanda geldim desem yeridir ama gelmek zorundaydım. Buradan başka bir şehre geçeceğim. Bir evrak almam lazım. Ee, şöyle bir merkezi dolaşacağım. Bu arada sizi de benimle birlikte gezdireceğim. Burada böyle değişik bir kroki mi? Ne bu? Var. Evet, buranın şeyini yapmışlar. Şu e, iğne gibi olan bu anıt galiba. Evet. O zaman şuradan gideyim. Böyle şuraları göreyim. Sonra dönelim buradan ara sokaklarda. Böyle yapalım ya.
Şehir güzel. Ama yaşanır mı bilmiyorum. Başkentler her zaman daha pahalıdır çünkü. Daha kalabalıktır. Ee, daha kozmopolittir. Ve daha tehlikelidir yani. Bu her yerde böyledir. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce başkentlerde yaşanır mı? Warsaw Old Town. Çok güzel değil mi ya? Bak bir de şu heykeli göstereyim ben size. Savaşçı bir deniz kızı. Kim olduğunu bilmiyorum.